Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Herkese iyi hafta sonları. Bu hafta sonunda sizlere yine seçilmiş, ön plana çıkan hisseleri analiz etmeye devam edeceğiz. Bugün endeksin gerisinde kalmış, yani endeks her gün yeni bir zirve tazelerken geçmiş yıllarda genellikle endeksin önünde giden şişe camı inceleyeceğiz. Şişe camı daha önce incelemiştik. kırklı seviyelerde büyük bir ilgiyle karşılanmıştı o videomuz. Videomuzda yer alan bilgiler al sat tut amaçlı değildir, eğitim amaçlıdır. Ayrıca videolarımızı da beğenmeyi unutmayalım. Şimdi şişe camla kısa bir analiz yaparak başlayalım. Şimdi Şişecam Türkiye'nin, hatta dünyanın dev şirketlerinden biri. Tekel konumunda diyebiliriz. Özellikle soda külünde ilerleyen yıllarda, geçtiğimiz günlerde çektiğimiz videoda yatırım odaklı bir video olmuştu. Orada detaylı bir şekilde yatırımlarla ilgili bilgi vermiştik. İşte bu yatırımlar sonuçlandığında dünyada sayılı soda külü üreticiler arasında yer alacak Amerika'da dev bir yatırımı vardı. Hatta yeni bir şişecam doğuyor diye de belirtmiştik. Bu videomuzda ise daha çok teknik ve temel bazlı bir inceleme yapacağız. Şimdi endeks dokuz binin de üzerinde ilk kez tarihi zirveden kapanış yaptı. Haftalık kapanış yaptı. Hacimler güzel. Yani Aralık ve Ocağın ilk haftalarına göre hacimler her gün yüz elli milyarın üzerinde gerçekleşiyor. Zaten videolarımızda yüz elli milyar üzeri sekiz bin altı yüzü ve sekiz bin yüz dirençlerini geçirir demiştik. Çünkü hacim de önemli. Endeks zirve seviyelerini tazelerken hala kendisi ne T L bazlı ne de dolar bazlı, özellikle dolar bazlı zaten çok çok gerilerde. T L bazlı bile hala eski zirvesinden uzak. Bunda en büyük sebep tabii ki yerli ve yabancı fonların şu an için net bir ilgi göstermemesi. Yani Sabancı Holding, Koç Holding, bankalar, Türk Hava Yolları, bunların hepsi T L bazlı rekorlarını tazelediler. Endeksi de zaten bunlar taşıyor. Ama şişecam endeksin şu an gerisinde kaldı. Ne kadar geri kaldığına birazdan grafik üzerinde hem dolar bazlı hem T L bazlı grafik üzerinde bakacağız. Şimdi kısa bir temel görünümde bakalım. Evet, Şişecam'ın son gelen bilançosuna bakalım. Yeni bilançolar biraz geç gelecek bu sene enflasyon muhasebesinden dolayı. Biz bilançoya dokuz aylık bilançosu üzerinden bakacağız. Şimdi dokuz aylık bilançoya baktığımızda şirketin satışlarının enflasyon gerisinde kaldığını, FAVÖK'ün sadece yüzde on altı arttığını görüyoruz. Biz bunu Şişecam'da genellikle görmezdik. Her sene enflasyon üzerinde artışlar, enflasyon üzerinde FAVÖK artışları görürdük ama bu sene sadece yüzde on altılık bir artış var. Satışlara baktığımızda yüzde kırk üçlük bir artış var. Yani biraz endeksin de geri kalmasında bunlar da etken olabilir. Ayrıca şirketin net karı geçen seneye göre yüzde üçlük bir düşüş yaşamış. on üç nokta yedi milyardan on üç nokta üç milyara gerilemiş. Net borcuna baktığımızda otuz altı milyarlık net borcu var. Bu da bu seneye yaklaşık yirmi beş milyar FAVÖK'ün üzerinde kapatırsa çok önemli bir borç diyemeyiz. Neden borçlu şirket? Şirketin Amerika'da çok büyük yatırımları var. Yatırım harcamaları var.
Ülkemizde de yine yatırımlar devam ediyor. Bugün de yine bir yatırım haberi gelmişti. Bir G E S yatırımı vardı. Tabii büyük bir meblağ değil. Sadece üç buçuk megawattlık bir G E S yatırım haberiydi. Şimdi şirketin karlılığına baktığımızda özellikle üç aylık karı iki bin yirmi üç yılında sadece iki nokta üç milyar gelmiş. Bir önceki karı beş nokta beş milyar. Yani geçen seneden, geçen sene derken iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe geçtiğimizde karlılıkta bir düşüşle başlamış. Daha sonra beş nokta yedi milyarla da güzel bir kar yazmış. Tabi burada döviz artışı önemliydi. Şirketin döviz artı pozisyonu olduğunu söyleyelim. Son çeyrekte yine dövizde çok artış olmamasına rağmen beş nokta iki milyarlık güzel bir kar elde etmişti. Şimdi bu beş milyar ve üzeri karlar devam ederse Şişecam'ın bir çarpanlarına bakalım. Ve şirketin şu an piyasa değeri yüz elli sekiz milyar. beş milyar ve üzeri karlar devam ederse yirmi yirmi beş milyar arası bir kar şirketi yedili F K'lara doğru çekebilir. Şu an F K'sı sekiz nokta üç, F D F A ise sekiz nokta beş. Yani çok yüksek değil ama Şişecam geçtiğimiz yıllarda genellikle endeksin düşük olduğu dönemlerde beş F K'larda hatta beşin altında işlem görürdü. Endeksle beraber bu onlara doğru çıkardı. Şu anda sekiz nokta üç F K'dan işlem görüyor. Yüksek bir F K rakamı değil. Şişecam'ın asıl beklentisi bu Amerika'da yaptığı dev yatırımlar. Ama ona var üç sene falan, yani maksimum seviyeye gelip de bütünüyle faaliyete geçmesi üç seneye alır. Ama Şişecam bu haliyle bile yine dev bir şirkettir ve yine endeksin gerisinde kalmaması gerekir. Ama tabii yatırımcılar bunu şu an için endeksin biraz gerisinde tutuyorlar. Bunu ilerleyen günlerde bakacağız. Endeksin paraleline getirecekler mi? Şimdi şirketin iki bin yirmi dört beklentisi iş yatırıma göre yirmi milyar yüz seksen sekiz milyonluk bir net kar bekleniyor. Bu da yedi nokta sekiz F K'lara çekiyor. Tabii şirket döviz artışlarından pozitif etkilenecek. Bakalım ülkemizde aylık yüzde ikilik üçlük döviz artışları devam ediyor. Bu yıl sonuna bu şekilde giderse şirketin net karının daha yüksek gelebileceğini söyleyebiliriz. Ayrıca şirketle ilgili aracı kurumların da hedef fiyatları var. Yaklaşık on iki aracı kurumun verdiği hedef fiyatlara bir göz atalım. Evet, Halk Yatırım'ın hedef fiyatı yetmiş dört nokta sekiz, Vakıf Yatırım'ın hedef fiyatı seksen T L, İntegral Yatırım'ın hedef fiyatı yetmiş dört T L, Ak Yatırım'ın yetmiş dört buçuk T L, Garanti Yatırım'ın altmış üç nokta dört T L, Oyak Yatırım'ın yetmiş T L, Deniz Yatırım'ın yetmiş yedi nokta yedi T L, Galata Menkul'ün yetmiş iki T L, Şeker Yatırım'ın yetmiş sekiz nokta yedi T L, Yatırım Finansman'ın altmış beş T L, Ünlü Co'nun elli sekiz T L, Ak Yatırım'ın altmış sekiz T L. Tüm bu aracı kurumların ortalama hedef fiyatı yetmiş bir nokta otuz dört T L iken getiri potansiyeli kırk iki nokta yetmiş üç. Bu senenin enflasyon beklentisi yüzde otuz altı ile kırk iki arasında değişiyor. Yani enflasyonu yenecek bir beklenti var. Aracı kurumlarda bunu da belirtelim. Evet, şimdi şirketin önce dolar bazlı grafiğine, daha sonra T L bazlı grafiğine göz atalım. Evet, şirketin dolar bazlı grafiğine baktığımızda son dönemdeki dolar bazlı zirvesi bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde yaklaşık iki nokta altmış üç dolardan zirve yapmış.
Şu anki dolar bazlı seviyesi bir altmış dokuz bir yetmiş bandında, yani bir nokta yedi dolardan işlem görüyor. Şu an kapanışı bu şekilde. Bakıldığında dolar bazlı olarak çok çok geride kaldığını söyleyebiliriz. Bu tabii ki kısa vadeli dolar bazlı grafiği. Şunu da söyleyelim. Dolar bazlı zirvesinden başlayan bir düşüş trendini de hala kırmış değil. Dolar bazlı düşüş trendini kırması için bir yetmiş dokuz dolara yükselmesi gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Yani dolar bazlı şu an şişecam hiçbir adım atmamış diyebiliriz. Tabii dipten dolar bazlı bir yükseliş yaşadı. bir elli beşli dolarlardan bir yetmişli dolarlara geldi. Yükselmedi değil. Burada bir dip çalışması yaparak buradan bir atak yapmış ama hala düşüş trendini bile dolar bazlı kırmamış. Bunu da belirtelim. Ve şimdi T L bazlı grafiğine geçelim. iki bin yirmi iki Temmuz ayında başlayan uzun vadeli yükseliş trendine hala devam ediyor. Evet, bu bölgelerden başlayan bir yükseliş trendi vardı. Bakın ara ara bu yükseliş trendinin diplerine doğru bir yaklaşım olmuş. Hatta Ocak ayı başında, yani bu senenin başında bu yükseliş trendinin hafif altına kayma yapmış ama yeniden bu yükseliş trendi üzerinde. Yani uzun vadeli yükseliş trendi hala devam ediyor. Ara ara bu yükseliş trendlerinde zirveler yapmış. Bu zirveler kırk dokuz buçuk, daha sonra elli beşli ve son zirve seviyesi elli yedi nokta altmış seviyesinden de yine bir zirve yapmış ve şu anki kapanış, bugünkü kapanış seviyesi elli bir nokta seksen beşte. Yani bakıldığında yaklaşık yüzde onluk bir zirveden aşağıda işlemler görüyor. Yani T L bazlı bile zirvesinden yüzde on aşağıda. Bu da şişe camı geçen senelere göre endeksin geride kaldığının bir göstergesi. Şişecam hisseleri kırk beşli seviyelerden bir yükseliş trendine de kısa vadeli yükseliş trendine de girmiş durumda. Bakın bu bölgelerde bir yükseliş trendi var ve bu yükseliş trendinin de bayağı bir üst seviyelerinde. Yani teknik olarak aslında şurada kritik bir de direnci vardı. ellili seviyelere geçerek ellili seviyelerde kritik bir direnci var. Bu direncin de tam seviyesi elli nokta doksanlar. Yani elli nokta doksan, elli birli seviyelerin üzerinde kaldığı sürece şirketin gideceği ilk seviyeler elli beşli seviyeler. elli beşli seviyelerin de üzerine atarsa artık zirveye doğru yeniden bir çanağı tamamlayabilir. Yani burada bir çanak tamamlanabilir. Bu çanağa doğru bir atak yapabilir. Yani çanağın tamamlama elli yedi seviyelere doğru bir atak gelebilir. E, tabii ki bunun için elli beşli seviyelerinde geçilmesi gerekiyor. Evet, şişe camla ilgili görüntü şu an için pozitif. Endeksin gerisinde kaldığını da söyleyebiliriz. Dolar bazlı olarak zirvesine ulaşması için yüzde ellilik bir artış yapması, T L bazlı için de yüzde onluk bir artış yaşaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.